Merhabalar balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizinle balıklarla alakalı neler olabilir biraz buna bakacağız arkadaşlar. Çünkü hep şöyle söylüyorum. Aslında su grupları biraz ikinci planda kalıyor, farkındayım. Hani çok daha güzel şeyler anlatmak ben de istiyorum. Çok daha fazla yayınlar açmak, burada daha birlikte olabilmek ben de istiyorum ama normalde iş, güç vesaire, hani hayatımız çok yoğun, hepimizin hayatı çok yoğun biliyorsunuz. Ama buradaki durumlar bize neler getiriyor? Şöyle söyleyeyim size. Biraz yoğunluk ve yorgunluk oluyor ama müsait oldukça tabii ki günde 3 tane video paylaşmak da kolay değil. Reels'lar ve danışmanlıklar, aynı zamanda da kendi mesleğimi ilerletmeye çabalıyorum biliyorsunuz. Bu doğrultuda da biraz böyle canlı yayınlara vesaire ara vermek zorunda kalıyoruz. Canlı yayın görmek istediğinizi, soru sormak istediğinizi biliyorum. Umarım en kısa zamanda da canlı yayınlarda da ilerlemeler olur. Tekrardan canlı yayınlara geri dönebiliriz. Şimdi evet, herkes için en hayırlısını, en doğrusunu diliyorum. Umarım her şey çok güzel olur hepimiz açısından. Bu noktada, bu doğrultuda şöyle söyleyeyim size. Beklentilerinizin bu dönemde biraz karşınıza gelebileceği bir süreç olacağını söylemek istiyorum. Ve burada bir bakacağız, hayata bakacağız. Neler olabilir? Katina'ya bakalım. Ve sonrasında da astrolojik olarak neler yaşayabilirsin buna bakmış olacağım. Şimdi derviş kartıyla beraber bir aydınlanma görüyorum burada hayata dair. Hayatındaki bu süreçte neyi aydınlatacaksın, ne sana iyi gelecek, bunlar önemli olacak. Çünkü biraz şekil alacağın, biraz böyle olaylara farklı bakmak zorunda kalacağın bir süreç olacak diyebilirim. Nedir senin için önemli olan meseleler? Bunlara bir bak derim ben. Çünkü buradaki isteğin, buradaki durumların, olaylara bakış açın seni böyle evet bir bilgelikle, bir olgunlukla sınıyormuş gibi düşünüyor olabilirsin. Ama daha çok ne getirecek bunu görmekte yarar var bence. Çünkü biraz farklı bir düşünce içerisindesin. Hayata karşı neler olabiliri düşüneceksin ve buradan aydınlık, bilgelik, düşünme sisteminin farklılaşması olaya ve duruma karşı daha net olabilmeyi getirir. Net tavırlar sergileyebilmeyi getirir.
Ve burada şunu da söyleyeyim sana. Daha farklı nasıl şekillenebilirsin, ne yapabilirsin? Bunlar önemli olacak. Senin bakış açına, senin düşüncelerine göre çok daha farklı bakış açılar varsa, mesela ya ben böyle hiç düşünmedim, bu insan bana iyi mi geldi, kötü mü geldi, ne hissettiriyor, ne yapsam daha iyi olur dediğin bazı süreçlerde olabilir hayata karşı. Ama burada şu önemli, isteklerin değişiklik gösterecek ama bu isteklerinin değişmesi ve dönüşmesi sende aynı zamanda kıymetli ve kısmetli bazı şeyler getirecek. Şimdi burayı biraz açalım, biraz konuşalım istiyorum. Çünkü arkadaşlar bakın, derviş kartının gelmesi bize şunu öğretiyor, şunu anlatıyor. Sen bu durum ve olaya karşı, hayatına karşı iyi alametlerin olabileceğini görüyorsun, anlıyorsun ama hani ne olsa daha iyi olur? İşte bu kart gerçekleri artık sana söyleyecek. Bu kart sana bolluk, bereketin hayatında nasıl sana doğru gelip gelemeyeceğini gösterecek. Ve biraz beklentilerini değiştirmeni belki de rica edecek. Buradaki sürecin çok farklı olabileceğini de görmüş olacaksın. Nedir senin için farklı meseleler? Buna bakalım. Şimdi olaylar biraz değişik çünkü şunu göreceksin hayata dair. Değişiyorum ve değiştikçe de neyin doğru neyin yanlış olduğunu fark ediyorum dediğini görüyorum. Şimdi hangi konuda neyi fark ettin? Bu önemli. Çünkü geleceğe dair yaptığın bazı durumlar ve olaylar sana bazı beklentiler getirse bile şunu söyleyebilirsin. Ya ben sanki böyle kendimi ikinci planda hissediyorum. Sanki böyle olaylara ve durumlara karşı net tavırlarımı, net düşüncelerimi söyleyemiyorum. Ve bu bende biraz bıkkınlık yaratıyor diyor olabilirsin. Buradaki noktada da süreci biraz işleyeceksin. Yani bu süreç sende ne getiriyor? Ne olsa daha iyi olurdu? Ve ne olsaydı çok daha bolluk ve bereketin olabileceği bir süreçle karşı karşıya kalacağını düşünüyordun, düşünebilirdin. Bunların hepsi bizim için çok çok önemli. Çünkü şekil almakla alakalı bazı durumlar olacak hayatının bu döneminde. Nasıl şekil alabilirsin? Ne olsa daha farklı olur? Burada tabii ki derviş kartı daha öncesinden ders çıkardığım bazı noktalarda artık beklentilerin içerisine girmenin daha doğru ya da daha yanlış olup olmayacağını düşünmeni getirir ve sonrasındaki süreçlerde de şunu öğretecek sana.
Sen diyeceksin ki bana ne iyi gelecek ben herkesten daha iyi biliyorum. Çünkü ben neyi severim? Sonuçta sen iyi bilirsin, sen iyi anlayabilirsin. Ama buradaki noktada bak diyor ki şimdiye kadar yaptığın eziyetlerden eğer ders çıkaramadıysan, eğer adım adım ilerleyemediysen hayata dair, buradan sonraki noktalarda, buradan sonraki düşüncelerinde de bazı şeyler seni mutlu edemeyebilir. Tabii ki burada da şu önemli olacak. Sen şunu düşüneceksin, diyeceksin ki ya sen niye böyle yapıyorsun? Niye bu düşüncelerin içerisindesin? Nedir seni benim açımdan tedirgin eden mesele? Farklı olmasını sağlayacak durum ve olaylar nedir? Ve nedir yine senin hayata dair bakış açını engelleyecek durum? O zaman ne istiyorsun? Hangi konularda engellenmiş gibi hissediyorsun? Hangi konularda ders çıkarıp çıkarmadığını düşünüyorsun? Bunlara bakalım. Demek ki neymiş? Bir toparlayıcı unsur olarak düşündüğümüzde hayatı senin için farklı bakış açıları olabilirmiş. Şimdi neye bakacaksın yine? Buradaki işte yaşadığın eziyetlerden ders çıkardın mı, çıkarmadın mı? Yoksa böyle hep hala eksik ve yanlış bazı tutumlar mı sergiliyorsun? Bunların hepsi bizim için çok çok önemli meseleler olarak karşımıza çıkacak. Ve dediğim gibi kendine olan güvenini kaybettiğin ya da kaybettiğini hissettiğin bir dönemdeysen de buradan artık daha farklı bir onarım, daha farklı düşüncelerin içerisinde olduğunu da görmüş oluyoruz. Bunları da söylemiş olalım. Her şeye rağmen bir beklenti içerisinde olduğunu biliyorum ve görüyorum. Ama bu beklentiler sadece seni üzer, sadece endişelendirir. Pek de fazla bir şey söyleyemiyorum bu konuda. Çünkü belli ki engellenmiş gibi gözüken bazı şeyler seni çok da böyle önemsemene sebep olmuyor diyeyim. Yani çok da böyle hani kafaya dert etmiyorsun gibi kafaya takmıyorsun gibi bir enerji de var hayatının bu döneminde. Şimdi baktığımda yanlış doğrultularda, yanlış düşüncelerde ilerlemenin senin için ne kadar sakıncalı olabileceğini de görüyorum. Demek ki burada şunu görebilirsin. Hayatındaki bu süreçte en azından kendini daha onarılmış, daha güçlenmiş, daha hayata karşı farklı bakan bir enerji içerisinde olabileceğini görmüş oluyoruz.
Tabii ki her şeye rağmen bir düşünce içerisindesin burada. Çünkü ne olursa olsun hayatının bu dönemi, bu süreci sende bazı sıkıntılar getirir. Bazı durumlar getirir ve bu sıkıntı ve durumlar senin şekillenmeni, senin böyle hayata bakış açının etkilenmesine, farklılaşmasına sebep oluyor olabilir. Bunları da söyleyelim. Şimdi buradaki doğrultuda şöyle bir şey var. Kısmetli olan birileri, kısmetli olan durumlarla karşı karşıya kalıp acaba biraz böyle ne hissettiğimi bilemedim, anlayamadım dediğin bir şeyler de olabilir mi demek istiyorum. Çünkü ben şunu görüyorum en azından hayata baktığımızda hepimiz açısından. Evet, yani görüyorum ve anlıyorum diyorsun ama neyi görüp neyi anladığını bilemediğin bir noktada olabilir. Bir şeyler endişelendirebilir, bir şeyler hayata farklı bakmana sebep oluyor olabilir. Tabii ki bu noktada, bu doğrultuda nasıl ilerleyeceğini de bilmek çok fayda sağlayacaktır. Çünkü gördüğüm şey senin biraz beklentilerinin karışması anlamına gelebilir. Beklentilerin burada bize doğruyu yanlışı gösterecektir. O zaman neyi nasıl yapman gerektiğini de anlamış olursun. O zaman burada şunu söylersin, dersin ki benim için şekillenmek, benim için olaya farklı bakmak her zaman çok önemliydi ve fark ettiğim bir şeyler var. Çünkü hani buradaki önemli nokta, önemli doğrultu farklılaşan bir takım unsurlarla karşı karşıya kalmayı getirebilir. Ve etkiler, etkilenmek burada çok önemli bir durum olarak karşımıza çıkıyor ve neyden etkileneceğin de önemli olacaktır. Çünkü bir bakmışsın kısmetli bazı durumlar var. Bir bakmışsın tam olarak anlayamadığın bazı şeyler var. Şimdi yorgun ve zorlayıcı bir dönem hepimiz için ve o yüzden de ne istediğini bilebilecek misin? Buna bakarsın. Yani ne istediğini anlayabilecek durumda mısın yoksa hayır ben bilmiyorum, ben anlamıyorum diyeceğin bir dönemde mi olacaksın? Buna bakarsın.
Kısmetli ama yoğun bir süreç diyebiliriz aslında bu sürece. Kısmetli ama yoğun, evet. Çünkü yorgun olacağın bazı durumlar var. Burada da şunu söyleyeyim sana. Evet, yorgunluk sende böyle bir bıkkınlık, biraz böyle sıkıntı yaratabilir. Ama genel anlamda baktığımda da sıkıntılarının da geçmesi gereken bir süreçtesin aslında. Yani bir şekilde bunların da üstesinden gelmen gereken bir dönemdesin diyebilirim. O zaman neymiş? Biraz olaya ve duruma karşı tehlikeli olmak, durumlara farklı bakmak, endişelenmek, endişelerin üstesinden gelmeye çalışıyor olabilirsin ama daha çok endişeleniyor olabilirsin. Buradaki süreçte de yorgun, bitkin vesaire hani her şeyi söylüyorum ama burada biraz oyalama enerjisi de var. Belki kendini oyalıyorsun, belki başka birini oyalıyorsun. Hani böyle bir süreç de olabilir hayatının bu döneminde. Çünkü belli ki bazı noktalarda yıpratıcı bazı özellikler içerisindesin. Bir şeyler seni engelliyor, bir şeyler seni hani öfkelendiriyor vesaire gibi de düşünüyor olabilirsin. Ama her şey sende şunu getiriyor. Diyor ki o zaman ben farklı durumlar ve farklı olaylar içerisinde mi olmalıyım acaba? Çünkü biraz da böyle bakmakta yarar görüyorum ben. Biraz da olaylara bu şekilde bakmak gerekiyor olabilir mi yani? Çünkü evet, biraz farklı durumlar var ama bu farklı durumlarda her zaman sende etkiler de getirecek. Yani derviş kartı ve aslında olaylara farklı bakma enerjisi olgunlaşmakla alakalı olduğunu düşünüyorum. Olgunlaş. Tat al bazı şeylerden, bazı durumlardan. Evet, yıldızlar kartıyla da beraber bir şeyler değişir, dönüşür ama burada önemli olan şeyin senin için en azından farklı durumlarla karşı karşıya gelmek olabileceğini de söylemek istiyorum. Çünkü belli ki senin için süreç çok zor ilerleyecek ve bu yıldızlar kartı bazı konu ve durumlarda nefret etmek, fark edilmediğimi hissediyorum ve kendimden de nefret ettiğim bir durumun içerisindeyim dediğim bir nokta getirebilir sana. Nefret hüküm sürüyor olabilir bir insana karşı. Silik bir kişilik olabilir. Burada da fark edilmediğini ya da sana önem gösterilmediğini düşünüyorsan bu konuyla alakalı da bakış açını değiştirmeni tavsiye ediyorum. Evet, kendine çok iyi bak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.